İlk bölümde ekonomiyi konuşacağız. Dün Merkez Bankası'nın beklenen kararı, faizle ilgili kararı 650 baz puan faiz artırımı geldi. 27 ay aradan sonra %15'e çıktı politika faizi. Bu karar ve bu karar sonrası ortaya çıkan gelişmeler, döviz kurlarındaki gelişmeler başta olmak üzere bunları konuşacağız. SETA Ekonomi Araştırmacısı Deniz İstikbal bizlerle birlikte olacak. Deniz Bey hatta mı arkadaşlar? Skype bağlantısıyla kendisi. Evet. Evet, iyi akşamlar Deniz İstikbal. Bizi duyuyorsunuz herhalde.
İyi akşamlar Mehmet Bey.
Evet. Siz de öncelikle hoş geldiniz. Ben söylemeyi unuttum.
Teşekkür ederiz.
Sevgili Zafer Şahin ve Şamil Tayyar.
Ya hiç bize hoş geldiniz demeyeceksin sandık ya.
<laughs> Siz çünkü artık yani programın bir parçası, konuk.
Yani Melik'in arkasından adam yokluğunda bile bu kadar metiye aldı. <laughs> Biz buraya geldik hiç.
Siz şöyle yani konuk sayılmazsınız artık. 3 gün sonra misafirlik kalkıyor biliyorsun bizim.
Yok, İstanbul'u görünce Ankara'yı unuttu yani. <laughs>
Evet. Şimdi Deniz Bey'e, Deniz İstikbal'e benim çok sorum var. Siz de sormak istersiniz herhalde.
Buyurun, buyurun.
Aralarda değerlendirmeler de yine ekonomi dünkü faiz kararı sonrası. Ama şimdi en çok merak edilen soruyu sormak istiyorum ben. Deniz İstikbal. Yani faiz artırmasına rağmen 650 baz puan dolar niye düşmedi de yükseldi?
Aslında bir döviz kurunun reel fiyatı burada önemli diye düşünüyorum ben. Reel fiyat da şu demek, yani siz işte enflasyonun belli bir oranda olduğu bir ortamda faizleri yükseltebilirsiniz. Bu bir enflasyonla mücadele yöntemidir. Ancak piyasanın reel değere ulaşması ya da döviz kurlarının reel değere ulaşması burada önem taşıyor. Türk lirasındaki olan beklenti aşağı yönlüydü. Evet, ancak reel değere ulaşmak bizim açımızdan daha önemlidir. Hem fiyat istikrarı hem finansal güven hem de sürdürülebilir kalkınma için. Yani biliyorsunuz 2018'den beri hükümetimizin vurguladığı bir nokta var. İhracat merkezi ya da ihracat odaklı kalkınma modeli. Tabii ihracatçıyı da düşünmek, küresel piyasalara düşünmek ve ihracat odaklı kalkınma modelini sürdürülebilir hale getirmek için Türk lirasının reel bir değere ulaşması gerekiyor ve bunun üzerinden de enflasyonla mücadeleye ağırlık vereceğiz. Ancak şunu söylemek lazım, Merkez Bankası faiz arttırmaya devam edecektir enflasyonla mücadele için. Peyderpey ekstra önlemleri de göreceğiz ilerleyen vakitlerde ve bu önlemler alındıkça biz TL'de tabii ki güçlenme göreceğiz diye ben de düşünüyorum. Şu an piyasa
Yani TL'de güçlenme göreceğiz demek, doların da artık artmayacağı, en azından stabil bir şekilde yoluna devam edeceği anlamına geliyor değil mi?
Tabii doların ya da doların demeyelim, döviz kurlarının artmayacağı, artık stabil hale geleceği bir Türkiye ya da ortam bizi bekliyordur.
Kurların diyelim peki.
İlk bir 6 aylık bir süreçte biraz enflasyonist baskıyı hafifletecek adımlar gelecektir peyderpey. Ama Merkez Bankası henüz işine yeni başladı. Gaye Hanım ve Mehmet Şimşek Bey'in ekibi de işin henüz başında diye ben de düşünüyorum. Özellikle 2024'ün başlarından itibaren biz daha çok hem istikrarı, finansal istikrarı hem de döviz kurlarında sakinliği göreceğiz. Yani Türkiye'nin gündeminden bu döviz kurlarını komple çıkarmak lazım diye düşünüyorum. Ar-Ge'ye odaklandığımız, işte 4. sanayi devrimine odaklandığımız bir süreç bizi bekliyor.
Evet, Zafer.
Ben şimdi hocama şunu sormak istiyorum. Bu ya şöyle bir söylem var. Deniliyor ki beklentilerin altında kaldı faiz artışı. Ama biz biliyoruz ki Merkez Bankası tarihinin, değil mi, en yüksek faiz artışı yapıldı. Bu beklentiyi kim oluşturuyor? Hangi kriterlere göre oluşturuyor? Yani bu beklentinin sahibi kim? Ben onu hakikaten merak ediyorum. Yani beklentinin altında kaldı mesela. Bu beklenti nasıl oluşuyor? Bankalar mı oluşturuyor?
Zafer Bey, bunu aslında uluslararası kuruluşlar çok fazla dillendirdiler ve dile getirdiler. Burada da Amerikan merkezli birçok banka bazı açıklamalarda bulundu. Hatta faizlerin %40'a %45'e çekileceğine dair. Ancak Merkez Bankası bir anda faizleri %40'a 45'e çekmiş olsaydı büyük ihtimal biz KOBİ'lere kredi vermeyi ya da finansal akışı çok ciddi anlamda kesmiş olacaktık. Aslında uluslararası piyasaların oluşturduğu bir algıydı. İşte en düşük %20 civarında bekleniyordu ama ben Merkez Bankası'nın burada çok akıllı bir politika izlediğini düşünüyorum. Yani kurşunlarını cebine sakladı ve ilerleyen vakitlerde hem etkisini arttıracak ekstra önlemlerle hem de bunun aslında piyasadaki karşılığını, yani realitesini arttıracağını düşünüyorum. Ancak şunu da vurgulamak lazım. Tabii %39 bir enflasyon rakamımız var. %15 biz buna politika faizi veriyoruz. Enflasyonla yakınlaştıktan sonra, yani politika faizi birbirine yakınlaştıktan sonra parasal sıkılaştırmaya da son vereceğiz büyük ihtimal. Ancak sizin vurguladığınız haliyle daha çok uluslararası piyasalar bunu dile getirdiler. Uluslararası finans kuruluşları dile getirdi.
Evet.
Yani bunu biz hani onların beklediği gibi 40 da yapsaydık, faizi 40'a da getirseydik yine bu söylemi duyabilir miydik? Yani beklentinin altında kaldı söylemini duyabilir miydik acaba?
Maalesef Türkiye'ye karşı bir olumsuz imaj çalışmaları var. Yani Merkez Bankası ben zannediyorum ki %40 değil %70 de yapsa işte yine gerisinde kaldı, yine eksik yaptı diyeceklerdir.
Ha işte tam bu.
Çünkü yani uzun yıllardır Gezi Parkı olaylarından beri işte FETÖ'nün darbe girişiminden itibaren başlayan bir süreçte sürekli Türkiye ile alakalı bir olumsuz imaj çalışması var. Özellikle bu uluslararası kuruluşlar tarafından.
Ben iyi niyetli oldukları kanaatinde de değilim işin açıkçası.
Evet. Şamil abi.
Deniz Bey, hayırlı akşamlar, kolaylıklar diliyorum.
Teşekkürler Şamil Bey.
Şimdi tabii seçimden sonra ekonomide yeni bir yönetim iş başına geldi. Bu yeni yönetimle beraber ekonomi politikalarında da değişiklik olacağı ifade edildi. Özellikle Sayın işte Mehmet Şimşek'in ekonominin böyle kaptanlığına geçmesiyle beraber. Fakat tuhaf bir şekilde kamuoyu bir faize odaklandı. İşte Merkez Bankası'nın toplantı yapacağı güne kadar ne kadar artacağına ilişkin hem içeride hem dışarıda çok fazlaca değerlendirmeler yapıldı. Uluslararası finans kuruluşları da 20 diyen vardı, 25 diyen vardı, 40'a kadar açık artırmaya çıktı. Yani yeni ekonomik modelin sadece faiz eksenli tartışılması ne derece doğru? Bu arada yani ekonomi yönetiminin de aslında yeni döneme ilişkin nasıl bir politika izleyeceğini kapsamlı bir şekilde böyle bir kurmaylar hep beraber çıkıp anlatsa, faiz sarmalından hani bu tartışmaları çıkarsa iyi olmaz mı? Bizim ıskaladığımız, eksik gördüğünüz bir şey var mı?
İşin açıkçası Şamil Bey, yeni ekonomi yönetimimiz aslında iş başına geldiğinden beri çalışıyorlar çok ciddi anlamda ve yol haritası hazırlıyorlar diye düşünüyorum. Buna hem yurt dışında anlatacaklar hem yurt içinde anlatacaklardır. Sizin vurguladığınız haliyle biz ilerleyen günlerde şunu göreceğiz büyük ihtimal. Merkez Bankası daha fazla konuşacaktır. Mehmet Şimşek Bey ve bakan yardımcılarımız, yeni atalan bakan yardımcılarımız sürekli piyasaya olumlu şekilde mesajlar vereceklerdir. Tabii ki yeni ekonomi yönetiminin önemli bir önünde bir sorun duruyor. O da enflasyon. Tabii ki dünyada bir enflasyon bir problem var. Bunu da açıkça söylemek lazım. Yani pandemide itibaren piyasaya yaklaşık 20 trilyon dolar para verildi kamu tarafından, yani dünyadaki devletler tarafından. En büyük finansal genişlemeyi de Amerika Birleşik Devletleri yaptı. Dünyada 200 trilyon dolar olan borçluluk düzeyi 300 trilyon dolara geldi ve şimdi devletler faizleri arttırarak, dünyada küresel bir trend var böyle, faizleri arttırarak sorunları çözmeye çalışıyorlar, enflasyonu özellikle.